Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde güzel bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaptıktan sonra ütüyle hafifçe düzelttim. Böylece örneğim daha güzel üzerine yerleşir. Her zaman söylediğim gibi ikişer zincir çekerek tığlıyorum. Tığlama ile ilgili püf noktalarımı merak edenler YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdıklarında karşılarına çıkacak olan videoyu izleyebilirler. Şu an elimdeki yazma polyester bir yazma. Buna rağmen delinmeden tığlandı. Nasıl tığlıyorum ben hiç bilmiyorum diyenler için nasıl tığlamanız gerektiğiyle ilgili bütün detaylarımı istek üzerine bin doksan sekiz numaralı videoda paylaşmıştım. İzleyebilirsiniz. İki zincir çekerek yazmamı tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak üç numara yeşil ip kullandım. Yazmamın içindeki yeşil çok koyu bir tondaydı. Çimenimi bu ipimle öreceğim. Üzerinde Altın Başak marka dört yüz on üç numara hardal sarısı, Altın Başak doksan seksen dokuz numara e, koyu canlı pembe kullanacağım. Yanında da Altın Başak marka yedi yüz kırk beş numara böyle zümrüt yeşili ipim var. Yazmamın içindeki renklere göre. Kullandığım tığım yirmi iki numara. Hemen oyamızın yapımına geçmek istiyorum. Güzel bir model. Bu örneğin çimeni çok kolay arkadaşlar. Tek seferde hemen yapabileceğiniz bir, bir çimen. Hiç detaylı uğraştırıcı bir çimen değil. İlmeğimi oluşturuyorum yeşil ipimle. Geldim şöyle tığ battıya. İpimi sık iğne ile tığ battının altından tutturuyorum. Üzerine bir tane zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. Örümceğim yaklaşık iki tığ battı uzunluğunda diye düşünebilirsiniz. Şöyle yan tuttuğumuz zaman iki tığ battı kadar olsun. Üstüne iki defa doladım tığımın ucuna ipimi. Tığ battıda bir iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Bu şekilde trabzanım oluştu. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Şöyle oldu. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. üç tane kirpik yaptık. Üçüncü kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem burada birinci sık iğne. Hemen yanına ikinci, yanına üç, yanına dört, beş, altı sık iğne yaptım. Yedinci sık iğnemi tığ battının altından yapıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Yine küçük bir örümcek yaptım. Yaklaşık iki tığ battı uzunluğunda. Yine iki defa doladım tığımın ucuna ipimi. Tığ battıda bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim.
Yine beş zincirimi çekiyorum, geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Aynı şekilde beş zincirimi çekiyorum. Üçüncü kirpiğimi de yaptım. Üçüncü kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci sık iğne, yanına ikinci, yanına üç, yanına dört, beş ve altı. altı tane yaptık. Yedinciyi tığ battının altından yapıyoruz. Şimdi bunlar çiçek yuvalarımızın arasında bulunan çimenimiz olacak. üç tane bu çimenden yapacağım. Sonra çiçek yuvası yapacağım. Şimdi çiçek yuvamızı yapmaya başlayalım. Birazdan ben çimeni arttırdığımda görürsünüz ne sıklıkta olduğunu daha net anlayabilirsiniz. Hemen küçük bir örümcek yaptım. Yine iki kez doladım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tek kirpik yaptığımız için buraya sekiz tane sık iğne yaptık. dokuzuncu sık iğnemiz tığ battının altında. Yeniden bir zincir çekiyorum. Bir küçük örümcek yapıyorum. Yine iki defa doladım. Tığ battıda bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. beş zincirimi çektim, geri döndüm. Yine sekiz tane sık iğne yapacağız. bir, biraz ip saralım. İkinci, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen tığ battının altından da dokuzuncu. iki tane oldu. Bir tane daha yapacağız. Yine bir zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum. İki defa doladım. Tığ battıda iki boşluk. Üçüncüden giriyoruz. İkişer ikişer üç kere de çıkıp trabzanımı yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne. dokuzuncu tığ battının altında üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. Yine iki defa doladım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. iki iki çıktım. Şöyle oldu. Şimdi bu üç tanesi tek kirpikli çiçek yuvası. Yine ara çimen yapacağım. Yani üç kirpikli. üç tanesi tek kirpik, üç tanesi üç kirpik, bu şekilde e, yazmamızın kenarını dolanıyoruz. Dediğim gibi çok basit bir çimen. Çok da çabuk ilerliyor. Ben hızlı bir şekilde yanına bir tane daha çiçek yuvası yapayım. İki renkli anlatacak şekilde. E, sonra geri dönelim. Çiçeğimizi beraber yapalım. Ben oyamın çimeninde iki tane çiçek yuvası yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde yazmamızın kenarını hazırlıyoruz. Hemen çiçeklerimizin yapımıyla devam edelim.
Pembe ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle çiçek yuvasına. Oyamın ters tarafından üç tane çiçek yuvası için yer bırakmıştım. Ortadakinden ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Hemen yanındaki çimenimin beş zincirli küçük halkasından sekiz zincirimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip örneğimin düz tarafını döndüm. Burada beş zinciri şuradaki zincirimin altından kirpik gibi düğümlüyorum önce. Sonra bu tığdaki ilmeğin birinci ilmek. Zincirimin altından geçtim, tuttuğum ipin içinden geçtim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ilmek tığımızın üzerine topladık. Şimdi bunları ikişer ikişer geriye doğru alacağım. iki, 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 bu şekilde en başa kadar gelelim. Toplam on iki ilmeğimiz vardı. Hepsini tığımda tek ilmek kalana kadar ikişer ikişer geriye doğru çıkıyorum. Şöyle oldu. Üstüne burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Birinci boşluktan değil, yanındaki ikinci boşluktan şöyle tutturdum. Yaparken daha net görebilirsiniz. Yaptık. Şimdi geri kalanlardan sıra sıra boşluklarından ilmeklerimi çıkarıyorum. Bu sırada tığımda toplam on ilmek olacak. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ilmeğim şöyle biraz kapalı duruyor. onuncu ilmeğimi de buradan çıkardım. Yine ikişer ikişer geriye doğru alıyorum. Çok geniş atmazsanız eğer ilmeklerinizi daha güzel durur. Biraz daha dar ilmekle daha iyi sonuç alabilirsiniz. Yaptık bu şekilde. Üstüne yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen yanındaki değil, onun bir yanındaki yuvadan, ikinci yuvadan tutturuyorum. Yine devamında iki ilmeklerimi çıkarıyorum. Bu sefer iki tane azalıyor ve sekize düşüyor ilmek sayısı. üç oldu. dört, beş, şöyle göstereyim yuvamı. altı, yedi, en son ilmeğim biraz kapalı ama bunu unutmuyorum yoksa sayısı denk gelmez. sekiz oldu. Hepsini birden şimdi ikişer ikişer en başa kadar döneceğim.
Bu şekilde yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Yine birinci değil ikinci ilmekten kirpiğimi düğümledim. Yine ilmeklerimi çıkarıyorum. İkinci ilmeğim, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı. Yine iki iki çıkıyorum en başa kadar. Gitgide zaten ikişer ikişer azaldığı için çabuk azalıyor. Çabuk sona geliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Birinci değil ikinci yuvadan kirpiğimi düğümledim. İkinci ilmeğim, üçüncü, dördüncü. Yine iki azaldı. Burada dört tane kaldı. on iki başladık. on iki, on, sekiz, altı, dört. Yine iki iki geriye doğru alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Birinciyi boş bıraktım. İkinciden tutturuyorum sık iğne ile. Yanındaki yuvadan girdim. İlmeğimi çıkardım. İkisini birden topladım. Böyle oldu. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Hemen dipte bir tane yuva var zaten. Bu yuvadan tutturdum. Buradan birinci ilmeğimi oluşturmuş oldum. Hemen aynı yuvaya girdim yine ikinci ilmeğim. Onun yanındaki boşluk yuvadan giriyorum. İpimi tuttum, tuttum ipin içinden geçtim üç. Aynı yuvaya tekrar girdim dört. Bir yandaki yuvaya geçiyorum beş. Yine aynı yuvadan altı. Bir yandaki yuvaya geçiyorum yedi. Yine aynı yuvadan sekiz. Bir yandaki yuvaya geçiyorum dokuz. Aynı yuvadayım yine on. Son yuvadayız. on bir, on iki. Bu şekilde yaptık. Şimdi böyle dar gibi görünüyor ama üstü e, geri döndüğümüz zaman gerekli genişliğe ulaşıyor. Hemen bir ve ikiyi çıktım. Sıra sıra iki iki hepsini en başa kadar biraz önce yaptığımız gibi çıkıyoruz. Şöyle oldu. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Birinci yuvadan değil ikinci yuvadan tutturuyorum ipimi. Hemen diğer yuvalarımdan ilmeklerimi çıkarıyorum. Üçüncü ilmek, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, kapalı olan ilmeğimi de aldım. on. Bu şekilde oldu. Yine iki iki çıkıyorum ilmeklerimi. Yine üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir. Birinci yuvamı boş bıraktım. İkinci yuvadan girdim. Kirpiğimi düğümledim. Tüm yuvalarımdan sırasıyla ilmeklerimi çıkarıyorum.
sekiz ilmek oldu toplam. Yine burada ikişer ikişer geriye alalım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Birinci değil ikinci yuvadan tutturuyoruz. Buna dikkat etmezseniz sayılar denk gelmez arkadaşlar. Ona dikkat edin. Yine aynı şekilde üçüncü ilmeğim, dördüncü, beşinci, altı, altıncı ilmeğimi de yaptım. Geriye doğru alıyorum iki, iki. Ve beş zincirimi çektim. Bir ikinci yuvadan tutturuyorum. Hemen ikinci ilmek, üç ve dört. Yine ikişer ikişer geriye çıktım. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir ikinci yuvadan tutturdum. Sıradaki yuvadan da ilmeğimi çıkardım. İkisini birden topladım. Burada şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Hemen geri döndüm. Şöyle önümüzdeki yuvadan ipimi tutturdum. Buradan da şuradaki tek kirpikli çimenime daha önce hazırlamıştım. Oraya sık iğne ile tutturuyorum. İpimi keseyim, şöyle bir göstereyim size nasıl olduğunu. Hemen bildiğiniz bir modeldir belki. Şöyle üçgen şeklinde gidiyor çiçeği. Hemen şöyle sarı çiçeğimi de göstereyim. Hızlı bir şekilde iplerimi yakacağım, ütüleyeceğim, size göstereceğim. Ben oyamı hafifçe ütüledim arkadaşlar. Örneğin bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkese kolay gelsin. Ben tunus oyası yapmayı çok seviyorum. İnşallah siz de seviyorsunuzdur. Özellikle kullanırken çok rahat bir model oluyor. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum. Beğen butonuna basarsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız videolarımı kaçırmadan takip edebilirsiniz. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.